Herkese merhaba arkadaşlar. O kadar istek üzerine şimdi ördekleri çıkardık dışarı. Şimdi şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Leğen yoktu, şunu kestim. Yere gömdüm, suyunu doldurdum. Güneş de zaten ısıtmış suyunu. Bakalım inşallah. Hadi çocuklar, hadi. Hadi ben kalkayım ayağa, gel. Muhammed'le şimdi ördekleri yüzdüreceğiz. <laughs> Hadi gel. Gel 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 gel. Gel oraya. İçeri gir. Dal içeri. Dal içeri bakayım. <laughs> Hadi bismillah. Hadi bakalım. İlk defa bunları böyle biraz yüzdürelim. Bakalım girecekler mi içeri? Ne yapacaklar sizlerle beraber. Çok istek oldu. Abi ördekleri yüzdür diye. Bak. <laughs> Nasıl girdi içeri, bak bak bak. Hadi oğlum, hadi oğlum. He, bak bak bak, girip çıkıyor, girip çıkıyor. Hadi gel, gel buraya. Şimdi biraz dedim çimen mimen yesinler böyle güzelce. Civcivlerin yanına alıyorum arkadaşlar akşam bunları. Ondan sonra sabahta oraya salıyorum biliyorsunuz kafeslerini. Orada duruyorlar. Tabii kedi falan gelmiyor arkadaşlar. Başında beklediğim için öyle kedi falan gelmiyor içeriye. Hadi bak buraya gel, buraya gel. Piş, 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 piş. Hadi buraya ulan ördek nasıl çağırırlar. Hadi üçkağıtçılar. Bak şu galiba erkek gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Bakalım inşallah bir dişi bir erkek çıkar da şöyle güzelce ne bunları da büyütürüz. Hadi dal içeri. Bak. Hadi dal lan. <laughs> Dalmadı da ya. Şunun güzelliğine bak.
Hadi gel.
Hadi.
Gel şimdi.
Hadi bak Muhammed çağırıyor. Hadi dal içeri bakayım. Dur ben ittireyim onu. Hoppa. <laughs> Nasıl ittirdim seni ama. Nasıl ittirdim? He, tufaya geldin. <laughs> Maşallah arkadaşlar, bunlar da böyle güzelliğine yüzsünler.
Hadi.
İçeride civcivlerin yanında duruyorlar. Bütün suyu dökmüşler. Dur bakayım, dur oğlum dur. He, o kadar da ağzına alma şeyleri. Hadi girin içeri yüzün bakayım. Hadi.
Gel buraya gelin.
Hadi gir buraya. <laughs> Kamerayı vuruyor.
Hadi gel buraya.
Hadi gir buraya. Hadi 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 bakalım. Arkadaşlar yüzmüyorlar. Heh, heh. Güzelime baksana nasıl yüzüyor ya. Pata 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 gidiyor. İnşallah bunlara güzel bir yer yapacağım. Orada yüzecekler. Bakalım şöyle güzelce bunları biraz gezdirelim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz dışarı çıkma yasağı var. Öyle biraz dedim video çekeyim sizlere. Bugün ikinci videomuz. Hadi bakalım oğlum gitsenize ya. Yani bunlar da güzelce böyle biraz yüzsünler. Ondan sonra yine içeri alacağız. Tabii kendi kafeslerini alacağım arkadaşlar. Böyle bak bak nasıl sevindiler ya, dışarı çıktılar. Bunları böyle başında böyle oturuyorum arkadaşlar. Bugün de hava çok güzel, mübarek. Bakalım böyle güzelce martı falan da çok fazla geçiyor ama tabii başında durunca bir şey olmuyor. Hadi gelin oğlum şuraya gelin ya. Şş, hadi hadi ördekler gel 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 gel. Bak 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 bak. Hadi dal içine, dal içine gel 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 gel. Gir buraya, gir buraya. Hadi girin bakalım su için biraz. <laughs> Güzelce bayağı da yem yemişler. Bak bak. Oğlum niye girmiyorsunuz lan? Özel size havuz yaptım lan. Ah atladı. <laughs> Atlıyor. Acaba soğuk? Yok o kadar da soğuk değil yani. Biraz sabahtan koydum ama gene biraz aynen ılık olmuş güzelce ne. Bakalım girsinler suya. Hadi bak. Bak ben yüzüyorum hadi. Hadi gelin siz de yüzün. <laughs> Şikayetçiler siz de. Şöyle güzelce bunları biraz ıslatalım. Maşallah arkadaşlar. Maşallah demeyi esirgemeyin.
Bir kardeş demiş ki ya bunlar kaz ya demiş. Ya kaz değil arkadaşlar. <laughs> Bunlar ördek, ördek. Yabani ördek. Bildiğiniz o havada uçan ördeklerin yumurtasını koyduk. Yeşil baş mı mavi baş mı onu ben bilmem ama bakalım nasipte neyse o çıkar. Bakacağız yani. Bir dişi bir erkek çıkaydı güzel olurdu. Yani değil mi oğlum? Değil mi? Hadi gel lan gel. Gel seni yüzdüreyim hadi gel. Şöyle arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Ay bak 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 şikayetçiye bak ya. Sana mı vereyim? <laughs> Oğlum ördekler senin zaten. Hadi bakalım gir içeri. Hadi gir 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 gir. <laughs> Hadi tut bakalım onu. Tut. Aa korktu korktu. Hadi atlayın aşağı. Hadi ittir onu. <laughs> Nasıl ittirdi? Nasıl girdi suya? Bayağı da suyu seviyorlar. İttir bakalım bir daha. Hadi. <laughs> Aa bak kaçtı kaçtı kaçtı. Neyse böyle güzelce bunlar yüzsün. Tabi başlarında duruyorum arkadaşlar. Öbürü nereye gitti? Sen ne yapıyorsun orada kız? He? <laughs> Ben arkadaşlar böyle çok istek oldu yüzdür yüzdür diye. Bazı abilerimiz de yüzdürme kardeşim daha hayvanlar daha küçük demiş. Ha bak nasıl yüzüyor maşallah maşallah. Yani daha küçük demiş. Yani hava sıcak olduğundan bir sıkıntı olmuyor. Suyu da erkenden koydum. Zaten güneş güzelce ısıtmış suyu. Bunlar da böyle güzelce biraz daha yüzdüreceğim arkadaşlar. Tekrardan içeri alacağım bu çocukları. Maşallah maşallah. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanda çıkan videoya tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.